Şimdi iyi bir haber geldi. Yeni Şafak'a bırakalım, eksiklik olmaz. Konuğumuz hazır. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bizim konuğumuz. Sayın Milletvekili, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, e, milletvekilliği nasıl bir iş olması gerektiği konusunda çalışmalarınız fikir veriyor. Önce kutluyoruz. Sonra da sondan başlayalım. Biraz önce e, Twitter'da paylaşmıştınız. Türkiye yoksul bir ülke ama bir yandan da görkemli e, tüketimi var. E, devlet büyüklerinin de maşallah var. Siz de bunları dile getiriyorsunuz ve rakamlar telaffuz etmişsiniz. Ben okuyamadım onları. <laughs> Yani e, milyonla mı başlıyor, binle mi başlıyor, e, trilyonla mı başlıyor tam olarak çıkartamadım. Sizden öğreneceğiz bunları. Buyurun, e, söz sizin.
Evet, e, bugünlerde bildiğiniz gibi soğan ve patates dağıtımı söz konusu vatandaşlarımıza. Bu da ekonominin geldiği büyük krizi e, aslında ifade eden bir uygulama bir bakıma. Yani vatandaşlarımız patatese, soğana muhtaç edilmese bu şekilde dağıtılmak zorunda da kalmayacak. Veya tarımla ilgili <clears throat> planlı bir üretim yapılıyor olsa yine patates, soğan tarlada kalmayacak. Dolayısıyla hani e, bu periyodun içinde vatandaşlarımızdan ağırlıklı olarak tasarruf yapması beklenirken aynı tasarrufu e, devletin üst kademelerinin, hükümetin, AK Parti hükümetinin e, yapmadığını görüyoruz. Bundan, bunlardan en çarpıcı örneklerden bir tanesi makam araçları konusu. Makam araçları bildiğiniz gibi vatandaşların ödediği vergilerle oluşan hazinedeki parayla alınan e, araçlar. Bunlar maalesef yerlilik ve millilik oranları yok denecek kadar az, ağırlıklı olarak da yurt dışından ithal ediliyor. Şimdi bu makam araçlarına bir göz atarsak, özellikle Cumhurbaşkanlığı'nın otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde Almanya'dan sipariş ettiği makam araçları var. Bu araçların bir tanesi ki Mercedes S altı yüz Guard dediğimiz zırhlı tip e, aracın fabrika çıkış bedeli dört yüz yetmiş dört bin dokuz yüz elli avro.
Bu tutarda ki bu fabrika çıkış fiyatı. Bu sipariş edilmiş. Ben önce bu sipariş edilen aracın faturasını ve irsaliyesini paylaştım resmi olarak. E, bu da e, yani aslında tabii rakama baktığımız zaman e, bu fabrika çıkışı olduğu için yani Türkiye'deki araç fiyatlarıyla kıyaslayabilmemiz için bu konforu, bu lüksü, bu şatafatı kıyaslamamız için aynı zamanda bu rakamın üzerine yüzde iki yüz yirmi Ö T V eklememiz gerekiyor. Yüzde on sekizde K D V eklememiz gerekiyor. Yani bu aracın Türkiye'deki araçlarla kıyaslanacak fiyatı vergiler dahil bir milyon yedi yüz doksan üç bin dört yüz on bir virgül yirmi avro. Diyeceksiniz ki yani e, vekilim bunu e, bize bir Türkçesini söyle, yani T L olarak nedir derseniz de bir tane aracın, makam aracının fiyatı on yedi milyon üç yüz doksan altı bin seksen sekiz virgül altmış dört lira. Kuruşuyla birlikte söylüyorum. Çünkü her bir kuruş vatandaşın ödediği vergidir. Ve e, otuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde sipariş edilen tek bir makam aracı mı var? Bu lüks e, araçlardan bir tane mi var? Hayır, üç tane var. Üçünün toplam bedeli ise e, yine büyük büyük rakamlar söyleyeceğim ama bu maalesef bu harcamalar yapılıyor. E, üç araç için toplam ödenen, e, daha, daha doğrusu üç aracın bedeli T L olarak bedeli elli iki milyon yüz seksen sekiz bin iki yüz altmış beş virgül doksan iki lira. Yani rakamlar, bu rakamları ifade ettikten sonra ve bu rakamların bu koronavirüs sürecinde kepenk kapatan esnaf gerçeği ortadayken, aşı bulunamazken, e, genç işsizlik had safhaya çıkmışken, adeta bir geleceksizler ordusunu oluştururken açıkçası bu seviyede elli iki milyon liralık bir tutarın e, öden e, bir, bir bedelindeki araçların yurt dışından ithal edilmesi ki bunlardaki yerlilik millilik oranı da yüzde sıfırdır. E, bu tip harcamaların yapılması gerçekten içler acısı e, bir gerçeği ortaya koyuyor. O gerçek de şudur: e, saray saltanatıyla vatandaşın yaşadığı sefalet arasında e, çok büyük bir uçurum var.
Evet. Peki anlaşılmaz olan şu, e, Zaten bindikleri araçlar hem zırhlı hem de yeni model bunlar, yani en fazla bir seneliktir. Ee, her sene yenilenmesi gerekiyor mu? Bir, hadi yenilendi. Cumhurbaşkanı'nın makam aracı yenilendi. Ama üç tane yenilendi. Bir günde üç aracı ayrı ayrı mı binecek? Yani koluyla ay- ayağıyla ayrı ayrı araçlara mı binecek? Neden böyle bir şey alınıyor? Bununla ilgili bir mantıklı açıklamaları var mı acaba?
Yani bunun açıklamasını da, da tabii arayıp biz buluyoruz. Şimdi e, yani bir yandan şimdi söyleyeceğim şey sizi bir noktada sevindirirken aynı anda daha fazla üzecek. O da şu, e, yani bu lüks araçlar, bu e, benim bedelini açıkladığım araçları Cumhurbaşkanı kullanmıyor büyük ihtimalle. Yani Cumhurbaşkanı daha da pahalı araçlar kullanıyor. Mercedes'in bir üst modeli daha var. Bu S altı yüzün üzerinde e, S altı yüz elli Maybach e, denilen e, o e, daha da pahalısını kullanıyor. Dolayısıyla muhtemelen bu araçları e, ya kendisi tabii veya yanında yine e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde e, görev alan kişiler kullanıyor. Yani zaten bu arada e, faturanın ve irsaliyenin üzerinde de teslim adresi olarak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi yazıyor. Yani bu araçlardan kaç tane olduğu şu anda belli değil. E, bu açıklanmış değil. Biz bunların sadece üç tanesini biz açıkladık. Yani biz üç diyoruz. Siz bunu e, onla çarpın. otuz tane bu araçların olması muhtemel. Aynı zamanda bu araçların satın alma e, biçimleri de birbirinden farklı e, açıkçası. Yani temin edilme modelleri. E, şimdi bir doğrudan satın alma var. Bir beş yıllığına kiralamak şeklinde de temin ediliyor. E, dolayısıyla hele kiralandığı zaman bu semeriyle astarına mal oluyor. Yani aracın sahibi de olmuyorsunuz. E, yüksek bir kira bedeli ödüyorsunuz. Zaman zaman model yükseltmeler gerçekleşiyor. Ancak e, yine dediğim gibi yerlilik ve millilik oranı yüzde sıfır olan e, araç temin edilmiş oluyor. Gerçekten çok özellikle yerlilik millilik nutukları e, atan AK Parti hükümetinin e, söylediklerinde ne kadar samimiyetsiz olduğunu gösteren e, acı bir örnek bu makam araçları. Yani Cumhurbaşkanlığı böyle yaparsa diğer devlet kurumları ne yapsın?
Evet.
Yani taşıt e, kanununa göre e, madde yedi kurumların temin edecekleri araçların özelliklerini belirtiyor. Yani standart tipte olmalı diyor. Lüks ve gösterişten uzak olmalı diyor. Memleket yollarına uygun, ucuz ve ekonomik olanlar temin edilmeli diyor.
E, yani bu araçların da tam tersi olduğunu görüyoruz açıkçası. Yani Türkiye sınırları içinde Cumhurbaşkanı'nın veya Cumhurbaşkanlığı külliyesinde e, görev alanların, yani ki e, yani ben Cumhurbaşkanlığı külliyesi diyorum ama yani bu tabii e, herkesin hafızasında ve aklında bir saray yaşantısı açık olarak, yani bu net bir şekilde görünüyor. Burada görev alanların e, neden bu denli zırhlı, bu denli lüks, bu denli şatafatlı, gösterişli araçları tercih ettiklerini gerçekten anlamak çok zor. Yani burası Türkiye Cumhuriyeti. Zaten sizi koruyanlar da e, yine bu ülkenin kolluk kuvvetleri. Yani kendi kolluk kuvvetlerinize mi güvenmiyorsunuz? Alınan tedbirlere mi güvenmiyorsunuz? Vatandaşlara mı güvenmiyorsunuz? Kendinize mi güvenmiyorsunuz? Ama ortada büyük bir güven sorunu olduğu açık. Ve bu tek taraflı bir güven sorunu da değil. Yani vatandaşına, kendi kolluk kuvvetlerine, kendine güvenmeyen AK Parti hükümeti bir yana dursun, aynı zamanda vatandaşlar da AK Parti'ye güvenmiyor. Yani ülke bu hale gelmiş vaziyette.
Evet. Ee, geçenlerde e, bir tam kapanma halinde eğer bir aylık e, kapanma gerekirse Türkiye'nin e, iki nokta altı milyon euroya ihtiyacı olduğunu, iki nokta altı milyon tek başına büyük bir rakam. Ama şimdi söylediğiniz bir milyon euroluk e, Türkiye girişi bir milyon altı yüz yedi yüz dediniz. Oralarını karışa yapamıyorum. Demek ki bu üç Mercedes yerine, yani iki posta üç Mercedes alınmasa e, Türkiye bir ay kapanabilir. Yani esnafına, işçisine e, maaşını verebilir bir aylık bir şey. Yani böyle bir kıyaslamada yapılabilir mi acaba?
Tabii yani daha aslında çatlak o kadar derin ki, yani e, sadece makam araçlarından ibaret de değil durum. E, bakınız e, Sayıştay raporlarında yer alıyor. Yani bu bir hastalık gibi, bu araba sevdası bir hastalık gibi yayılmış vaziyette tüm devlet kurumlarına. E neden? Çünkü bir devlet kurumundaki genel müdür kafasını kaldırıp Cumhurbaşkanlığına baktığı zaman kendisini taklit edeceği rol modeli orada görüyor. Orada o şatafatı görünce diyor ki yani benim neyim eksik diyor. Ben de diyor üç dört yerden maaş alıyorum diyor. Ben de diyor büyük bir lüks ve zenginlik içinde yaşıyorum. Halkta ilgim yok, alakam yok diyor. Benim neyim eksik diyor. Ben de istiyorum diyor. Ve gidiyor nitekim bu tip araçlar temin ediyor. Ee, yani bilgi teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun Sayıştay raporunda ifade ediyor. E, diyor ki e, araç e, toplam diyor idarenin taşıt filosu incelendiğinde idarenin kullanımında satın alma, kiralama veya hibe yöntemiyle olan yüz yirmi sekiz aracın yarısının diyor ilgili Bakanlar Kurulu kararında belirtilen menşe, silindir hacmi ve yerli muhteva oranı kriterlerine uygun olmadığı görülmüştür diyor. Yani ne desin, daha ne desin? Yani en tepeden en aşağıya kadar tüm devlet kurumlarına yayılan bir araba sevdası, hastalığı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Sayıştay raporunda yazıyor. Diyor ki eski bakanlara mevzuata uygun olmadığı halde eski bakan, bakın altını çiziyorum, mevcut bakan değil, eski bakanlara lüks araç temin edildiğini yazıyor. Ve bunlara ilave olarak akaryakıt paralarının verildiği, işte araca şoför tahsis edildiği, yolluk e, paralarının verildiği gibi e, bulgular var Sayıştay raporunda. Ya yazıktır, günahtır. Yani her şeyden önce ayıptır. Bu kendi ceplerinde kazandığın parayla, maaşla, yani e, kazan alın teri dökerek kazandığın parayla git nereye harcıyorsan harca, kimse karışmıyor da yani. Ama o devlet görevini ifa ederken bu lüks, gerçekten ben açım notu bırakarak intihar eden vatandaşlarımızın olduğu dönemde gerçekten gerçekten çok büyük bir ayıp, çok büyük bir yanlış.
Evet.
Yani devletin en tepesindeki kişi böyle yaparsa e, kalan herkes ne yapmaz? Yani biliyorsunuz e, e, eski cumhurbaşkanlarından e, biri, bir tanesi merhum, e, benim memurum işimin işini bilir dedi ve Türkiye'deki e, devlet e, mekanizması darmadağın oldu.
Evet.
Bakın bu, bu sözü alıp siz e, hani e, mecliste yazıyor egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye. Yani en tepeye bunu yazar. Yüzünüzü oraya dönerseniz milleti temsil etmeye çalışırsınız. Bu kutsal görevi o ilkeler doğrultusunda yerine getirmeye çalışırsınız. Ama eğer siz en tepeye benim memurum işini bilir yazarsanız o zaman devletin çivisi çıkar.
Evet.
Ve o, o anlayışın, o anlayışın yani o e, yapılan doğrulardan bahsetmiyorum o dönemle ilgili. Bu, bu e, cümlenin altında e, uygulanan e, yapılanlar nedeni yapılanların bugünkü devam ettirilen zihniyetinin karşılığını şu anda bu gerçekten bu görmemişlik olarak, e, bu şatafat, bu lüks olarak e, tespit ediyoruz ve maalesef de en yukarıdan en aşağıya kadar AK Parti uygulamalarında e, bu aşırılıkları e, görüyoruz. Her bir zenginlik, her bir lüks, her bir gösteriş vatandaşlarımızı bir o kadar daha fakirleştiren bir ispat niteliğinde.
Evet. Evet. Geçenlerde de e, İletişim Başkanı gene böyle bir lüks arabayla e, ziyarete gitti e, şeyi e, RTÜK Başkanı'nı. Önünde Anadolu Ajansı, Anadolu Ajansı'nı ziyarete gitti. Yeni başkanı Anadolu Ajansı Genel Müdürünü tebrik etmek için Fahrettin Altun. Sonra önünde kocaman e, büyük Mercedes, şimdi söylediğiniz Mercedeslerden biri de ondaydı. Fotoğraf falan çekti. Sonra Anadolu Ajansı bu haberi geri çekti şeyden. Yani e, bu kadar da ayıp oluyor diye falan mı düşündüler, ne yaptılar bilmiyoruz ama öte yandan da işte liderleri şunu söylüyor, e, itibardan tasarruf olmaz diyor. İtibarı nitelikte değil nicelikte görüyor. Yani pahalı otomobiller, büyük araçlar, şatafatlı saraylar. Halbuki nitelik başka bir şey. E, bir...
Ya yani şöyle, bu ziyaretleri yaparlarken varsayalım böyle lüks bir araç kullanmadığını düşünelim. Yani e, bu Mercedes S altı yüz Guard tipinde böyle zırhlı araç kullanmadığı, Mercedes büyük, çok lüks gösterişli arabalar kullanmadıklarını varsayalım bu bürokratların. Yani Allah aşkına ne değişecek? Ne değişecek? Yani bir binadan çıkıp bir başka devlet kurumu binasına gidiyor ziyarete. Yani bu araca binmese ne olur? Hatta daha da ileri gideyim. Yani dolmuşa binip gitse ne olur? Yani ne olur?
<laughs> Evet.
Yani hiç hiçbir şey değişmez ya. Yani hayatlarından bir şey değişmez.
Evet.
Ha, zaman kazanmak istiyordur. Zamanı daha verimli kullanmak istiyordur. Ne güzel yani vatana, devlete, millete hizmet etsin. Tamam, çok güzel. Ama bunun için normal standart tipte bir araç da kullansa aynı şey. Hiçbir şey değişmeyecek. Yani gerçekten bu büyük büyük bir aşırılık, ölçüsü kaçmış yapılan harcamalar e, çok büyük yanlış. Çok çok büyük yanlış. Vatandaşlarımızın ellerini vicdanlarına koyup artık e, yani AK Parti'ye oy veren seçmenlerimizin e, ellerini vicdanlarına koyup artık bu gönül bağlarını e, bir yerde kesmeleri gerekiyor, koparmaları gerekiyor. Zira zaten e, AK Parti hükümeti yetkilileri bu bağı çoktan koparmış vaziyette. Yani bir yandan e, Ay'a çıkacağız diyorlar, bir yandan Ay'a çıkma e, düşüncesini, daha doğrusu düşüncesinden ziyade bunu da ciddiyetsiz bir şekilde ortaya koyuyorlar. E, bakıyorsunuz ne bütçe ayırmışlar ne bir çalışma var. E, yani Fransa'nın, İngiltere'nin, Amerika'nın yaptığı e, şeylerle, araçlarla, gereçlerle, uzay araçlarıyla uzaya çıkmaya, biz uzaya çıktık e, diyecekler. Yani böyle bir perspektifleri var. Para vatandaştan çıkıyor. E, yani bir yandan e, uzaya gitmekten bahsederken bir yandan yedi yüz elli milyon dolarlık Anka Park, yani dinozorlardan oluşan, bu tip e, oyuncaklardan oluşan bir parkta böyle bir parayı e, yerin altına gömüyorlar, adeta yok ediyorlar, hiç ediyorlar, hortumluyorlar. E, diğer taraftan da e, bakıyorsunuz e, vatandaşa e, soğan ve patates dağıtıyorlar. Yani akıl alır gibi değil gerçekten. Gerçekten değil. E, devletin belirli bir ciddiyetle ve bir planlamayla yönetilmesi gerekiyor. Vatandaşa tasarruf yapın demekten önce kendilerinden başlamaları gerekiyor tasarrufa.
Evet. Sayın Yavuzyılmaz,
Ancak bunu da yapmadıkları açık ve net olarak görünüyor.
siz parlamentoda bu A K P'li milletvekilleriyle yani temas ediyorsunuz, aynı koridorları kullanıyorsunuz, aynı kulislerdesiniz, yemek yiyorsunuz, lokantalarda işte aynı şehrin milletvekillerisiniz. Bir araya geldiğinizde bu söylediklerinizin bir bölümünü de mutlaka söylüyorsunuzdur. Ya arkadaş ne yapıyor sizinki? Yani hiçbir şey söylemiyor musunuz? Ne hissediyorsunuz? Vatandaşlar size ne soruyor? Bir utanma falan oluyor mu? Şey, e, vatandaşın arasına girince böyle yüzünüz kızarıyor mu? Ne diyorsunuz falan diye dertleşmeleriniz oluyor mu? Onların tepkileri nedir? E, isim vermeden.
Yani şöyle, genel olarak, genel olarak beni severler. Şundan dolayı severler. Şimdi e, herkes pastanın bir kenarından bir pay alma peşinde. Ama pastanın büyüklüğünü hiçbiri bilmiyor. Yani kimin kimin ne aldığı tam belli değil. Şimdi ben açıkladıktan sonra tabii e, dolayısıyla hepsi öğrenmiş oluyor. Kim ne kadar alıyor, nasıl alıyor, kendisi diğerinden daha mı düşük alıyor, payına ne düşüyor. Dolayısıyla e, gerçeği bizden aslında öğrenmiş oluyorlar. Yani e, bırakın e, açıkçası e, bu konularla ilgili sitem etmeyi, üzülmeyi, maalesef e, pek çok e, yetkilinin derdi vatandaşa hizmet etmek değil ki. Ve aynı zamanda da zaten kararları veren bir irade karşımızda maalesef göremiyoruz. Yani e, burada tek bir adamın iki dudağın arasından çıkan sözle e, yüz seksen derece e, söyledikleri değişen bir şey, iktidar partisi görüyoruz. Bunu sadece bir konuda değil, e, bugüne kadar pek çok konuda gördük.
Evet.
Kendilerine kandırılma kredisi açan bir iktidar var şu anda. Yani vatandaşın hiçbir zaman e, yani bir kuruşluk öyle kredisi olmadı.
<laughs>
E, pek çok işte FETÖ e, noktasında e, işte Bank Asya'nın önünden geçen e, vatandaş aldı, tutuklandı, sorgulandı, işlerden atıldı. Ama bakıyorsunuz bankanın kurucu ortakları e, ve e, pek çok yani e, kendisine kandırılma kredisi açan AK Partili yetkililer e, söz konusu kendileri olduklarında e, karşılarındakini terörist ilan etmekten e, bir an bile olsun e, vazgeçmiyorlar. Yüzleri kızarmıyor. Yani oradan hesap edin. Bunlar ifade edildiğinde yüzleri kızarır mı, kızarmaz mı? E, yani birincil sorumluları sadece e, bu konularla ilgili e, bu konulara karışıp karışmamak değil. Mutlaka aralarında tabii ki e, bu tip yolsuzluk, usulsüzlük, kamu zararlarına karışmayanlar da var. Ama sessiz kalmak da bir yerde e, bu sorumluluklarını ortadan kaldırmıyor.
Şimdi Mercedes krizi, aslında bu bir kriz Almanya'dan. Almanya olunca da e, bir Alman ve krizi daha yaşanıyor aslında. Gene sessiz biçimde yaşanıyor. Yeşilyurt Belediyesi e, kırk beş genci çevre eğitimi için Almanya'ya götürdü. kırk üçü orada kaldı. İki kişi sadece döndü. Bu konuyla ilgili olarak da sizin görüşlerinizi öğrenmek isteriz.
Yani e, esprili bir şekilde söyleyeyim açıkçası. Yani bunun iki tane nedeni var olabilir. Bir tanesi biliyorsunuz e, ülkemizde genç işsizlik e, çok yüksek seviyelerde. Yani dünyada zannediyorum ilk üç ülkeden biriyiz bu açıdan. E, do- dolayısıyla e, bu bakımdan iş bulamayan e, gençlerin e, yurt bir, bir kez yurt dışına çıktığında bir kez daha yurda dönmek istememesiyle ilgili. Bu, bu bir tarafı. Diğer tarafı da e, AK Parti ülkedeki genç işsizliği düşürmenin bir formülü olarak gençleri yurt dışına götürüp bırakıp ülkedeki genç sayısını azaltmaya çalışıyor olabilir.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla yani neresinden bakarsak bakalım tabii gerçekten çok üzücü bir durum. Yani kendi yuvasından, ailesinden kopan e, insanların bir kez yurt dışına bir şekilde çıktıktan sonra Türkiye'ye dönmek istememeleri gelecekten ne kadar umudu kestiklerini gösteriyor. Aslında AK Parti'nin karnesini bize gösteriyor. Yani kaç kişi yurt dışına çıkmış? E, kırk beş galiba, değil mi?
kırk beş.
kırk üç tanesi e, geri dönmemiş. Yani AK Parti'nin notu budur işte. kırk beş üzerinden iki. Yani yaklaşık yüzde beş. İşte gençlerin verdiği not bu.
Evet.
Bir daha dönmemek üzerine arkalarını dönüp ülkeden gitmek istiyorlar. Hangi ülkeden? Bu güzel ülkeden mi? Hayır. AK Parti'nin yönetemediği, berbat bir şekilde yönettiği Türkiye'den gitmek istiyorlar. Çok yazık, çok yazık.
Evet.
Peki sizle sohbete doyum olmuyor. Aslında süremizin de sonuna geldik. Siz bu e, ortaya çıkarttığınız skandallarla ilgili mecliste mutlaka soru önergeleri falan da vermişsinizdir. Biz size ya da vereceksiniz. Bunlarla ilgili geri dönüş oluyor mu acaba? Cevaplayabiliyorlar mı size?
Şöyle tabii çok boyutlu, yani yazılı soru önergesi veriyoruz, araştırma önergeleri, CİMER, bilgi istem dilekçeleri veriyoruz ve neticede bir konuyu araştırırken e, aslında bir bulmacayı e, çözüyoruz. Yani bir puzzle'ın bütün parçalarını ayrı ayrı e, süreçler içinde e, temin edip daha sonra büyük fotoğrafı ortaya koyuyoruz. Yani ben bir yanıt vermelerini çok da beklemiyorum. Yani hani bir yanıt gelsin de o yanıtlar üzerinden hareket edelimden ziyade e, bilgi neredeyse o bilgiye ulaşmak için elimizden gelen tüm gayreti e, sergiliyoruz. Yani bilginin AK Parti'den gelmesini beklemek ben çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Ki o da çarpıtılmış bir bilgi oluyor. Dolayısıyla e, biz e, yani bir Uğur Mumcu nasıl çalıştıysa, araştırdıysa, araştırmalarını derinleştirdiyse e, onu örnek alarak elimizden gelen tüm gayreti e, sergiliyoruz açıkçası. Yani bir mıknatıs gibi bütün bilgileri çekmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki çok çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldınız. Ee, size e, başarılar diliyoruz, kuvvet diliyoruz. Bu iktidarla baş etmek kolay değil ama moral kaynağı olduğunuzu da söyleyelim. Ee, ortaya çıkanlar aslında bir kanalizasyonun patlayan yanları. Bunları da tabii bunun içinde hem burun lazım bunlarla uğraşmak için. Siz de bunları çok güzel biçimde ortaya koyuyor, sergiliyorsunuz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler sevgili izleyiciler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bizim konuğumuzdu. Saraya alınan Mercedeslerle ilgili ürpertici rakamlar verdi. Türkiye'nin bu kadar yoksullaştığı dönemde, işsizliğin bu kadar arttığı dönemde, esnafların bu kadar kepenk kapattığı dönemde şatafatlara devam etmekte hiçbir beis görmediklerini de gözler önüne serdi. Simge bir şey tabii ki bu ama çok ağır faturaları var vatandaşları. Bizim kanımızla, canımızla ödediğimiz vergiler böyle har vurup harman savruluyor. Türkiye ile hiçbir dertleri yok. Bütün dertleri kendilerinin varlıklarının devam ettirmeleri olduğunu bir kez daha görmüş olduk böylece. Sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Yarın sabah saat sekizde karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.